Adımı taşır tanıdık kokular. Gülümsemelerim çıkmaz aklından. Beni düşünmelerin asla bırakmaz seni. Gelir hep peşinden. Binlerce yıl öncesinden çizilmiş mağara duvarlarına benzer tenin. Silinmez izleri dokunuşlarımın. Kelimelerin sustuğu yerde başlarım. İzlerken dışarıda oynayan çocukları. Suskunluk dokunur ruhuna. Yankısı olur sesleri, boşluğunda sesimin. Artık bir zaman değilim. Yalnızca içinde duran eski bir şiirim. Rüzgarımda dağılır saçların, büyülü adımlarına eşlik ederim. Artık bir zaman değilim. Yalnızca içinde duran eski bir şiirim.